Geldiler, geldiler.
Babamlar geliyor. Babacığım.
Alican. Oğlum. Hüdaverdi abini karşılamaya mı geldin sen? Akıllı oğlum benim.
Hüdaverdi abi.
Alican, sen de mi geldin? Baban yok demişti, ben çok üzülmüştüm.
Biz annemle taşındık şuraya, arka sokağa. Ama senin için de çok üzüldüm Hüdaverdi abi. Hem sana bir şey olacak diye de çok korktum.
Sen hiç korkma Alican. Merak etme, bana bir şey olmaz. Hocam bütün mahalleli gelmiş. Çok mahcup oldum.
Sen ne diyorsun Hüdaverdi? Sen bizim kıymetlimizsin. Bir ağrınsızın yok değil mi?
Şurası biraz acıyor hocam. O da önemli değil, geçer hocam.
Hadi gel yavaş yavaş girelim içeri.
Çok geçmiş olsun. Nasılsın?
Sağ ol Nadire teyze, Allah razı olsun. İyiyim.
Allah seni bize bağışladı çok şükür. Ağrın var mı?
Sağ ol, biraz.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Hadi, hadi.
Allah senden de razı olsun Ali Hoca.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol abi.
Çok geçmiş olsun.
Alican.
Allah razı olsun.
Gel.
Sağ ol.
Gel böyle.
Allah seni bize bağışladı çok şükür.
Hüdaverdi. İyi olmana çok sevindim. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol Özlem abla, Allah razı olsun.
Ah, hala aklım almıyor. Kim niye vurur seni be oğlum?
Onu değil abla. Asıl seni öldürmek istemişlerdi değil mi Ali Hoca?
Ha, üstüme iyilik sağlık. Ali Hoca gibi bir adamı kim neden öldürmek ister ki?
Yok yok, öyle bir şey yok. Hadi uzatmayalım artık.
Kim olacak? Sevda'nın kocası.
O şerefsiz hiçbir zaman benim kocam olmadı.
Sevda'nın kocası mı?
O ölmedi mi zaten?
Bakın o konu kapandı artık. Uzatmayalım. Hadi Hüdaverdi.
Ali kapandı diyorsun ama Hüdaverdi ölebilirdi. O kurşun sana gelebilirdi.
Özlem, yeter dedim.
Uygar benim kızımın kocası falan değil, tamam mı? Ayrıldı onlar. Ayrıca adam ruh hastasıysa benim kızımın ne suçu var? Ha?
Süleyman. Siz Hüdaverdi ile Alican'ı eve sokun hadi. Hadi.
Gel Hüdaverdi, gel kardeşim.
Evet doğru. Doğru ya. Sizin ailede kocalarınızın yaptıkları size değmiyor değil mi? Hemen ana kız sıyırıyorsunuz kendinizi.
Bana bak. Sakın annemi karıştırma. Sakın.
Annemi karıştırma, babamı karıştırma, kocamı karıştırma. Ya kimse meraklı değil size karışmaya. Asıl siz karışmayın artık kimsenin hayatına.
Senin niye geldiğini ben çok iyi biliyorum ama. Neyse.
Sevda. Tamam. Yeter. Bari sen yapma. Özlem. Sen de Hüdaverdi'yi karşılamaya mı geldin? Huzur kaçırmaya mı?
Onun niye geldiği çok belli.
Ali, Hüdaverdi vurulmuş. Kim vurmuş diye sormayayım mı yani? Ya o kurşun az daha sana gelebilirdi. Ben mi huzur kaçırıyorum? Bütün bunlara sebep ben mi oluyorum yani?
Artık yeter. Bencillik yapmayı kes.
Ben mi bencillik yapıyorum?
Evet, sen bencillik yapıyorsun. Bu zamana kadar Ali nasıl, evlat acısıyla nasıl başa çıktı? Bir kez bile merak edip aradın mı? Hayır. Ali hangi ölümlerden döndü biliyor musun? Bilmiyorsun. Şimdi mi kıymete bindi bu adam? Alican hasta olmasaydı aramayacaktın bile. Şimdi mi merak etmeye başladın?
Sana ne ya? Ya sana ne? Sen ne hesap sorup duruyorsun durmadan benden? Kim oluyorsun da soruyorsun? Bu mesele Ali ile benim aramda mesele.
Hala Ali ile benim aramda gidiyorsun. Farkında değilsin değil mi? Ali ile senin aranda. Onu ölene kadar sevecek bir kadın var. Senin hiçbir zaman sevemeyeceğin kadar çok seven ve onun için her şeyi yapan bir kadın var. Ben varım.
Amca, annem çok mu kızgın?
Yok bir şey amcam, sen gel bakayım böyle. Hı. Bak, büyükler bazen kızar. Tamam. Sen sakın takma kafana. Hı?
Ben biliyorum, hepsi Sevda ablanın yüzünden.
Alican. Alican gel buraya.
Şimdi bu kıskançlık triplerini al. Sessizce bir köşene çekil. Çünkü kendi kendini rezil ediyorsun. Kendini küçük düşürüyorsun. Yazık. Bak. Alican ne kadar üzülüyor.
Sen sussana be. Sana mı kalmış Alican'ı düşünmek?
Yeter artık Özlem. Yeter.
Alican.
Bir kere de ona söylesene Ali. He? Bu bizim aile meselemiz. Sen karışma desene bir kere.
Anneciğim, senin yüzünden taşındık zaten. Şimdi yine annemi aldatıyorsun.
Alican, oğlum, olur mu öyle şey? Sen yanlış anladın.
Anne hadi evimize gidelim.
Gidelim anneciğim.
Özlem, hiç değişmedin Özlem. Hiç. Yıllar sonra Allah'ın lütfuyla kavuştuğum oğlumu kendi hırsların için kullanıyorsun. Ne diyeyim ben sana?
Ya hadi millet hadi dağılın hadi. Aile meselesi var görmüyor musunuz? Hadi dağılın bakayım. Hadi ne oluyor? Ayı mı oynuyor burada?
Sevda.